Merhaba dostlar. Bu videomuzda Toprak ismini analiz edeceğiz. Toprak ismi hem kız çocuğuna hem de erkek çocuğuna verilen bir isim. Arapça harflerle T, Vav, B, Ra, Elif, Kaf harfleriyle yazarız. Kardeşler, ismin ebced değeri üç yüz on sekizdir. İsmin ebcedine göre esması Rabbimizin Ya Şehit esmasıdır Celle Celaluhu. İsmin ebcedine göre değerli taşı akuamarin taşıdır. Kardeşler, Toprak isminin uyumlu olduğu erkek isimlerine baktığımızda Enes, Furkan, Ayhan, Emre gibi isimler, kız isimlerine baktığımızda Emel, Hatice, Derya, Tuğba, Elanur gibi isimler karşımıza çıkmaktadır. Sihirli bir mizaca sahip olurlar. Çok enteresan kişiliklerdir. Böyle tanıdığı insanlara çok iyidirler. Çok candandır. Her şeylerini verebilir. Her şeylerini paylaşabilir. Ama tanımadığı kişilere karşı biraz mesafeli davranırlar. Başkalarının idaresi altında yaşamaktan zevk alırlar. Yani onları yönlendiren, şunu şöyle yap, bunu böyle yap diyen, kendilerine bir görev verilmesini seven insanlar, biraz böyle memur kafası derler yani, o tarzda karakterlerdir. Çünkü sorumluluk almaktan biraz endişe duyarlar. Olayları iç dünyalarında çözmeye meyyal insanlardır. İç dünyalarında çözmeye meyillidirler. Oldukça ketum e, tavırlı, duygularını karşısındakine açmayı böyle biraz zor başaran kişileri temsil eder. Bu karakterle alakalı bunu söyleyebilirim. Gizemli bir mizaca sahiptirler. Ama bu insanlar romantik olurlar, tam aşk insanıdırlar yani. Erkek olsun, bayan olsun. Bir eksileri, duygularını çok fazla dile getiremezler. Yani duygularını ifade etmekte biraz zorlanırlar. Kendi başlarına iş yapmaktan, sorumluluktan çekinirler. Zaman zaman karakterleri değişir. Böyle bakarsın ki uysal bir insan oluvermiş. Bu kişiler gizemli ve böyle sihirli, esrarengiz olan şeyleri araştırıp bulma hususunda yetenekli kişilerdir. Maddi ve manevi güçleri böyle üzerlerinde toplarlar.
Bu kişiler biraz kendilerini dışa kapatırlar. Bencil insanlardır. Ve kıskançlığa da yatkındırlar. Bu kişilerin empati yetenekleri pek gelişmemiştir. Yani kendisini karşısındaki insanın yerine koyup ya aynısı bana yapılsaydı ben ne düşünürdüm diye bunu çok böyle takmazlar yani. Bu taraflarda çok işleri yoktur değerli kardeşlerim. Gizemli kişilik sahibidirler bunlar. Gizliliği severler. Efendime söyleyeyim. Maddi ve manevi güçler bu insanların üzerinde, karakterlerinde e, toplanmıştır. Maddi ve manevi açıdan yükselirler ve bir de bu insanlar hocam samimidirler. Bak, samimiyet bunlarda çok önemlidir. Öne çıkan ve göze çarpan karakteristik özelliklerden bir tanesidir. Bu kişiler e, maddi ve manevi güçleri, esrarengiz olayları, bir takım işleri araştırma noktasında da heveslidirler, meraklıdırlar ama meraktan da öte bu hususta mahirdirler. Tedbirli, anlayışlı ve ileri görüşlü olurlar. Okumayı çok severler. İlim öğrenmeyi, bilgi edinmeyi severler. Böyle bu kişilerin mistik görüşleri ağır basar. Ee, P'nin ters etkisi içine, e, ters etkisi bu P'nin içe kapanıklılıktır. Yani bu kişiler mesela dünya işlerine çok fazla önem vermezler. Sevgililerini genelde güzel insanlardan seçerler. Etraflarındaki insanların böyle kaliteli insan olmasına önem verirler değerli kardeşlerim. Kendinden emin kişilik, girdikleri ortamda böyle kendine güvenli tavırlarıyla dikkat çeken bir karakterdir bunlar. Kendilerinden emin davranışlar sergiler. Kendileriyle aynı özelliklere sahip kişilerle anlaşmaları biraz zordur. Fakat bu kişiler sosyal çevrelerinde kendilerine çok kolay yer edinirler. Zeki insanlarla vakit geçirmeyi severler. Zeki, anlayışlı, ileri görüş zaten bunların fıtratlarında vardır. Dünya işleriyle çok fazla işleri yoktur. Ondan sonra tedbiri elden bırakmazlar ve Böyle maddi kaygılar, efendim kayıp olacakmış, zarar olacakmış, maddiyata çok fazla önem vermezler. Böyle sevilen, sayılan, efendim imrenilen kişilerdir. Ve iyi bir liderdirler. Yani yöneticilik vasıfları ön plandadır. Davaların üzerine korkusuzca giderler. Ve bunlarda şöyle bir mizaç vardır. Bu kişiler zenginden alıp fakire veren bir mizaçtadırlar. Kişilikleri, duruşları karizmatiktir. Ve gösterişi sevmeyen tiplerdir. Ancak şuna dikkat etmek lazım bu karakterde. Bu kişiler çabuk sinirlenir, çabuk öfkelenirler değerli kardeşlerim. Biraz böyle tereddütlü kişilik diyebiliriz bu insanlara. Bazı konularda karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirler. Genel mana itibarıyla kendinden emin ve sayılıp sevilen insanlardır. İyi bir liderdirler. Sade görünüşlü olurlar, abartıyı sevmezler. Ama o sadeliğin içinde bile bir karizmatiklik, bir karizma söz konusudur. Entelektüel ve zeka bunlar da önemlidir. Entelektüel kişiler e, güzellikten bunlar için daha önemlidir. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken. Bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi e, macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir. İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. Ee, sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz.
Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. Kendiniz ve etrafınıza toplananların güçlerini, fikirlerini birleştirirse o zaman çok daha başarılı olurlar. Mücadeleci, cesur, böyle atak insanlardır. En büyük eksileri sevgili dostlarım tatminsizlik potansiyelidir bu kişilerin. Başarılı, ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliği temsil eder. Bu tarz insanlar değerli kardeşlerim ketumdurlar biraz. Ondan sonra hafif böyle utangaçmış gibi görünürler. Ama esasen ketumdurlar yani. Ama çok duyarlı insanlardır, biliyor musun? Duyarlı insanlardır. Ee, biraz şehvetlidirler ancak belli etmezler. Ticari anlamda e, kabiliyetlidirler. Ciddi bir görüntüleri vardır. Ondan sonra aldatmak ya da aldatılmak kitaplarında yazmaz. Hani derler ya, kitabında yazmaz. Bu tarzdan kardeşlerim insanlardır.